Hani e, meşhur bir hadis vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali kerramallahu vecehe'ye sorar. Ya Ali, Allahu Teala'yı seviyor musun? Hazreti Ali der ki evet ya Resulallah, seviyorum. Şöyle devam eder. Allah'ın Resulü'nü seviyor musun? Evet ya Resulallah, seviyorum der. Hazreti Fatıma'yı seviyor musun der. Evet ya Resulallah, seviyorum der. Peki Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma evlatlarını seviyor musun diye sorar. Evet ya Resulallah, seviyorum der. Şimdi e, Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam hepsine evet dediği zaman bu sefer şöyle bir soru yöneltiyor. Diyor ki bir gönül dört sevgi. Bu nasıl oluyor? Bir gönlüne dört tane sevgiyi nasıl sığdırabiliyorsun diye sorar. Tabi Peygamber aleyhissalatu vesselam bu soruyu sorduğu zaman Hazreti Ali kerramallahu vecehe bir şey söyleyemiyor. Aciz kalıyor. Evine gidiyor, dertli dertli. Hazreti Fatıma annemiz bu sefer e, kendisine sual ediyor. Diyor ki ya Ali diyor, senin diyor bu halin nedir kerramallahu vecehe? E, niçin böylesin? Eğer diyor sıkıntın dünyalıksa dünya diyor kedere değmez diyor. Böyle karşılık veriyor. Ama diyor eğer ahiretlikse bana da söyle, ben de diyor senin sıkıntına derman olmaya çalışayım. Daha sonrasında Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh anlatıyor durumu. Diyor ki işte e, Peygamberimiz diyor bana böyle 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 sordu. Ben cevap veremedim diyor. Ee, daha sonrasında Hazreti Fatıma annemiz kendisine bir şeyler anlatıyor. Tabii Hazreti Ali Efendimiz de bu sefer keyifleniyor, tatmin oluyor ondan, söylediği şeyden. Ee, ve hemen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor. Bu sefer cevaplamak için gidiyor. Ee, diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor, ben diyor Allahu Teala'yı aklımla, imanımla seviyorum. Ee, Allah'ın Resulü'nü ruhumla, imanımla seviyorum. Hazreti Fatıma'yı insani nefsimle seviyorum. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizi ise e, babalığın tabii icabı ile seviyorum diye söylemekte. Hani e, şimdi buradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii böyle yanıt verdiği zaman Ee, o da diyor ki bu sözler diyor sadece nübüvvet ağacının dalından gelen sözler diyor. Yani bu sözler sana ait olamaz diyor.
Evet.
Bunlar diyor demek ki aynen kokusunu almış e, tabiri caizse e, böyle ifade buyuruyor.
Kokusunu almış.
Tabii ki e, bir gönülde birçok sevgi olabilir. Hani bunların hepsi makbuldür. Yeter ki dayanağı olsun. Yeter ki Allah'ın rızası doğrultusunda olsun.